Evet arkadaşlar, merhabalar. Şimdi işleyeceğimiz konu Big O Notation. Değişik bir konu ama nerede kullanıldığını öncelikle belirtmek isterim. Şimdi bilgisayarlarda biliyorsunuz yazılımlar yapılıyor, programlar yazılıyor. O programlar yazılırken aynı işi yapan birden fazla program olabiliyor. En basitinden mesela bir listedeki bir elemanı search etmek için birçok algoritma var mesela. Bu algoritmaların yaptığı işlemlerin süresiyle ilgili bir sorun oluyor mesela. Örnek veriyorum, veri çok arttığında bir tanesi diğerine göre çok daha avantajlı olabiliyor. İşte bu şekilde algoritmaların kompleksiteleri diyoruz ona, time kompleksitesini ölçmek için kullanılan bir terim bu Big O Notation. Önce bunun temelini oluşturacağız. Daha sonra algoritmalarda da herhangi bir algoritmanın içerisinde hangisinin daha iyi olduğunu, onların kompleksitesini Big O ile ifade ederek tarif edeceğiz arkadaşlar. Burada önemli olan algoritmaları karşılaştırırken 3 ya da 5 tane veri için karşılaştırmayız genelde. O verinin çok büyük olması durumunda, yani en sonsuza gittiği durumda. Yani sanki inanın bu veri böyle herkes kullanacakmış gibi 1 milyon 100 milyar tane veri olsa hangi algoritma daha avantajlıdır karşılaştırıyoruz. Yoksa n 10 olduğundaki o veriyi karşılaştırmayacağız da n'in çok büyük olması durumunda karşılaştıracağız. Bu n'in çok büyük olması durumundaki olayı zaten tanımı içerisinde de anlamaya başlayacaksınız yavaş yavaş. Yani belli bir noktadan sonra artık sallıyorum n 1000'den sonrakiler için mesela bu algoritma diğerine göre daha iyidir diyebileceğiz. İşte bu şekilde bizim amacımız bu algoritmalardan hangisinin daha iyi olduğuna karar vermek. Bunun için de complexity tanımını kullanacağız ve bunun için de Big O Notation'ı öğreneceğiz. Peki nedir Big O Notation? Big O Notation arkadaşlar, önce iki fonksiyon için konuşalım biz. Daha sonra işin algoritma kısmına daha sonra geleceğiz. İki fonksiyonda bir fonksiyonun diğerinin Big O'su olması fx is Big O x denir ya da arkadaşlar şöyle de gösterilebilir. Fx eşittir Big O x şeklinde de gösterilebilir. Ben fx Big O x olması için ne olması gerektiğini tanımını buraya yazmışım zaten. Belli bir k sayısından sonra, bakın dikkat edin, bu 1, 2, 3 olmak zorunda da değil. Belki de 100 olabilir. Hiç önemli değil. Ama belli bir k sayısından sonra eğer fx'in mutlak değeri herhangi bir constant sayı çarpı gx'in mutlak değerinden olduğu garanti ise ama belli bir k sayısından sonraki bütün x'ler için fx'in mutlak değeri gx'in bir kat sayısından daha küçük oluyorsa, o zaman bir c gibi bir kat sayısı katından daha küçük eşit oluyorsa o zaman biz fx'e big O gx diyoruz arkadaşlar. Buradaki k ve c'ler de bu Big O'yu kanıtları olmuş oluyor. Yani witnesses diye bahsettiğimiz kanıtları olmuş olacak arkadaşlar. Mesela buradaki x kare is Big O x kare demek aslında bu fx oluyor benim için tanımım içindeki, bu da gx oluyor. Yani diyor ki kısaca soru. X kare acaba ben öyle bir k sayısı bulabilir miyim ki burada X karenin mutlak değeri küçük eşittir bir tane sayı, yine burada bir tane sayı yazacağım. C yani, çarpı x karenin mutlağı. Tabii ki çok kolay arkadaşlar. Ben buna ne diyebilirim? Direkt 1 diyebilirim. Çünkü x karenin mutlağı x karenin mutlağından küçük ya da eşittir aslında, değil mi? Ben buna 1 diyebilirim. Çok eşitlik olmasından kaynaklı orada. 1 diyebilirim. Peki hangi x'ler için geçerli bu? Aslında 1'den büyük olan bütün x'ler için geçerli. 1'den itibaren bütün x'ler için geçerli bu. Aslında bütün x'ler için geçerli ama biz genelde bu k'yı pozitif seçeceğiz. O yüzden 1'den büyük olan bütün, işte bu benim k değerim olmuş oluyor. Bu da benim 1 de c değerim olmuş oluyor. Gerçekten x karenin mutlak değeri küçük eşittir x karenin mutlak değeri olduğu için doğru. Dolayısıyla benim için x kare is big O x karedir. Witness'larımız da, tanıklarımız da buradaki k ve c. Bu çok basit ve basic bir soru oldu. Arkasından gelen soru da bir o kadar zor aslında. Yani arasını da birazdan örneklerde göreceğiz yavaş yavaş. Yani bu çok kolaydı zaten. Şimdiki soru bir o kadar zor olacak arkadaşlar. Bu bize şeyi anlatıyor mesela şu an bu soru aslında. Belli bir K'dan sonra, değil mi? Yani her bütün x'ler birden sonsuza kadar için dememiştik biz bu tanım için. Ne demiştik bu tanımı kullanırken arkadaşlar? Belli bazı K'lar için demiştik. Mesela burada her x büyüktür K demişiz. Mesela en basitinden x kare ve 2x'i karşılaştıracak olursak. X'lere 1 versem bu 1 olurken bu 2 oluyor. Bakın daha küçük mesela. Güzel. Ama x'e 2 verirsem eşit oluyorlar. Değil mi mesela? 4 4 oluyor. Küçüktü, şu an eşit oldular mesela. X'e 3 versem bu sefer daha büyük oldu. Gördüğünüz gibi birden sonraki bütün x'ler için x kare 2x'in kendisinden. Diyeceksiniz ki ama 2x'in bir katını da seçebilirdik. Doğru. 2x'in herhangi bir katını seçsem olacak aslında burada. 9 ya da 8 olmuş oluyor. Ama x'e eğer ben 4 verirsem bu 16 ve 16 olurken bir daha eşit olmuş oluyorlar. 5 verirsem burası 25 olurken burası 32 olacak. Artık bundan sonra gerçekten bu bundan sonra kesinlikle daha küçük olmuş olur. Evet, ben burada neyi söyleyebilirim? Ben biliyorum ki her x büyüktür 5 için, büyüktür 4 için, hatta 4'ten büyük olan bütün x'ler için diyebilirim. Hatta 5 diyelim. Neyse, 4'ten büyük diyelim. 4'ten büyük olan bütün x'ler için diyeceğim. Benim için x karenin değerleri küçüktür ya da eşittir. Yani mutlak değer koymuyorum çünkü mutlak değer x kare zaten x karedir. 2 üzeri x'in kendisinden daha küçüktür. Bunu görebiliyoruz. 4 versek oluyor hatta. 5, 6, 7 hangi x'i verirsek verelim artık bu doğru olmaya başladı. Ben burada c'yi kaç seçmiş oldum? Öncelikle k'yı söyleyelim. Ben burada k'yı kaç seçmiş oldum? K'yı ben 4 seçmiş oldum. Peki c'yi kaç seçmiş oldum? C'de burada gizli bir tane 1 varmış gibi düşünün. 1 olduğu için bu da benim için c değeri olmuş oldu. Demek ki c ve k değerlerim belli ve gerçekten 4'ten sonraki bütün x'ler için x kare 2x'ten küçüktür. Tamam ama ben bunu ispatlamadım ki.
Ya ben sadece dedim ki öyle gidiyor dedim. 36 64 dedim. Sonra işte 6 7 49'a kaç olmuş oluyor? 120. Evet, doğru. Bir artık çok daha hızlı artmaya başladı. Doğru gidiyor ama bunu ispatlamak da gerekiyor aslında. İşte bunun ispatı da hangisi olabilir arkadaşlar? Tabii ki induction metoduyla yapabiliriz. Ne diyebiliriz mesela? Yani yapacak mıyız? En azından hızlı bir şekilde induction'da hatırlamış oluruz hem. Ben neyi ispatlamak istiyorum? Ben 2 üzeri n'in büyük ya da eşittir n kareden büyük olduğunu ispatlamak istiyorum. Hangi n'ler için? 4'ten büyük olan bütün n'ler için bunu ispatlamak istiyorum arkadaşlar. Şimdi o zaman neydi bizim birinci aşamamız? Basis step'ti. Eğer ben bunu ispatlarsam o zaman bunu da göstermiş oluyorum aslında. Basis step neydi aslında bizim için? N'in 4, pardon, bu kümedeki ilk eleman 5 olduğu için 5 için doğru olduğunu göstermekti aslında, değil mi? N eşittir 5 için bunun doğru olduğunu göstermemiz gerekiyordu ki doğru, değil mi? 2 üzeri 5 32 büyüktür eşittir 16. Gerçekten doğru. Inductive step'imiz neydi? Inductive step, bu aslında konunun dışına çıktık şu an. Yani sonuçta ben bir şey ispatlamadan bunu evet diyemezdim diye yapıyorum şu an. Inductive step neydi arkadaşlar? Suppose PK is true diyorduk, değil mi? Biz PK'nın doğru olduğunu kabul ediyorduk. Hangi K'lar için? Tabii ki K'lar 4'ten büyük için. Peki ben neyi doğru kabul etmiş oluyordum burada? Dikkat edin. Ben neyi doğru kabul etmiş oluyordum? Bizim proposition'ımızdaki ifadede n yerine k yazıyorduk. Öyle değil mi? Yani 2 üzeri k'nın ben k kareden daha büyük olduğunu kabul ediyorum arkadaşlar. Şimdi neyi gösteriyorduk? We want to show that diyorduk. We want to show that pk plus 1 is true diyorduk. Evet, pk plus 1 is true'yu göstermek ne anlama geliyordu? 2 üzeri k artı 1 büyük ya da eşit midir? Hedef bu arkadaşlar. K yerine k artı 1 yazıyorum. Şuradaki k'lar yerine k artı 1 yazıyorum. K artı 1'in karesi. İşte benim bunu göstermem gerekiyor arkadaşlar. Bunu gösterirsek aslında soruya cevaba ulaşmış olacağız. Peki o zaman başlayalım. Bizim göstermek istediğimiz şeyin içerisinde tabii ki ne de var aynı zamanda 2 üzeri k, yani hipotezimizi kesinlikle assume ettiğimiz şeyi kesinlikle kullanmamız gerekiyordu. Ben bu soru işaretini göstermek için eğer buraları anlamayan arkadaşlar varsa hemen induction'a gidin. En az 20-30 tane soru çözüldü ve hepsinde de bu eşitsizlikler nasıl çözülüyor, induction'da nasıl çözülüyor var. Ben burada sadece bir hızlıca bir tekrar etmek amaçlı çözüyorum şu an bunu. Ne yapıyorduk? Eşitsizliğin sol tarafını yazıyorduk arkadaşlar. Eşitsizliğin sol tarafını 2 üzeri k artı 1 yazdık. Sonra bunu benzetmem lazım. Neden? Ben bunu eğer buna benzetemezsem kullanamam. O ifadeyi kullanamam. O yüzden ben onu 2 üzeri k çarpı 2 olarak yazıyorum. Ondan sonra ben 2 üzeri k'nın k kareden büyük olduğunu burada bildiğime göre ben büyük eşittir deyip 2 üzeri k yerine ondan daha küçük olan, bakın şuradaki 2'yi ellemeyeceğim. Dikkat edin lütfen. Oradaki 2'yi ellemeden sadece 2 üzeri k'nın yerine k kare yazıyorum.
Gerçekten bu doğru oldu şu an. Yani 2k kare çünkü ben bunun bundan daha büyük olduğunu biliyordum zaten şuradan. Demek ki yazdığım eşitsizlik benim doğru olmuş oldu. Ama ben her zaman hedefime bakmak zorundayım. Ben neyi göstermeye çalışıyorum? Ben kesinlikle şunu göstermeye çalışıyorum. Yani 2 üzeri k artı 1 büyük eşittir. Sağ tarafta 2k kareden ziyade k artı 1'in karesini görmek istiyorum. Yani ben neyi görmek istiyorum? Onu da yazalım isterseniz. K kare artı 2k artı 1 gibi bir şey görmek istiyorum. O zaman ben buradaki 2k kare yerine aslında k kare artı k kare yazabilirim. Öyle değil mi? K kare yerine 2k kare yerine k kare artı k kare yazabilirim. Kimse bana bir şey diyemez. Şimdi bizim k'larımız 4'ten büyük olduğu için arkadaşlar her iki tarafı ben k ile çarparsam aslında k karenin de 4k'dan daha büyük olduğunu görürüz. K kare de 4k'dan daha büyük olur arkadaşlar. Her iki tarafı k ile çarptım burada. Ben elimde böyle bir bilgi vardı. K kare 4k'dan daha büyüktür. Bunu görebiliyoruz dediğim gibi. Her iki tarafı ben neyle çarptım burada? K ile çarptığım için. O zaman ben k karenin 4k'dan daha büyük olduğunu bildiğime göre ben buraya büyüktür dersem k kare gördüğüm yere 4k yazabilirim artık. Ama bakın ilk k kareyi ellemiyorum. İlk k kareyi ellemiyorum. İkinci k kare yerine 4k yazabilirim arkadaşlar. Sonuçta ben olayı ne yaptım? Küçülttüm. K kare yerine k kareden daha küçük bir şey yazdığıma göre gittikçe sağ tarafa doğru küçülmesi gerekiyordu bunun. Evet. Demek ki ben şu an k kare büyüktür 4k'ya da ulaştım. Ama benim hedefim neydi? K kare artı 2k artı 1 göstermekti. O zaman önce şuna eşittir diyelim. K kare artı bu 4k yerine 2k artı 2k diyelim. Çok güzel ama k 4'ten büyükse 2k da 8'den büyüktür. 8 de 1'den büyüktür. Yani 2k 1'den kesinlikle büyük bir sayıdır. Yani ben burada 2k'nın yerine 1 yazarsam sayıyı yine küçültmüş olurum. O zaman k kare artı 2k artı 1 olur. Ki zaten biz de hedef olarak bunu istemiştik arkadaşlar. Biz bunun bundan büyük olduğunu biliyoruz. Buna eşit olduğunu biliyoruz. Tekrar büyük olduğunu biliyoruz. Tekrar eşit olduğunu ve tekrar büyük olduğunu biliyoruz. Yani sonuç olarak neye ulaşmış olduk biz? 2 üzeri k artı 1'in büyük ya da eşittir k artı 1'in karesine ulaştık. Yani pk artı 1'in doğru olduğunu gösterdik. Bu da bizim proof'un sonu anlamına geliyordu. Yani aslında ben neyi doğru olduğunu göstermiş oldum tabii ki burada. P'nin doğru olduğunu gösterdim. N büyüktür 4 için. Bunların hepsini aslında çok alakasız bir anda yapmış olduk. Belki bir sorunun iki şıkkı olabilir. Adam önce A şıkkında bunu ispatlattırır, B şıkkında bunun Big O olduğunu söyler. Ama ben kafama göre şuraya yazamam. Çünkü dediğim gibi o ispatı yapmak zorunda hissettim kendimi. Peki bu doğru mu? Bu ifade? Evet, şu an K'nın 4 ve C'nin 1 olması için doğru bu arkadaşlar. Ama şunu da yapabilirdiniz mesela. Bakın çok ilginç. Alternatif bir çözüm daha söyleyeyim size isterseniz. Mesela ben x karenin aslında C'yi her şeyi seçebiliyorduk ya. C'yi mesela 2 seçelim. 2 çarpı 2 üzeri x'ten küçük olduğunu da gösterebilirsem ya da bu da kabul edersem o zaman bakın bu her zaman doğru. Bakın x'e 1 verseniz de doğru, 2 verseniz de doğru. Bu sefer k ve c değişmiş oluyor mesela baktığımız zaman, değil mi? Artık ben k değeri olarak 1'i almış oldum burada. K değeri olarak 1'i almış oldum. C değeri olarak da 2'yi almış oldum. Ve gerçekten benim fonksiyonumun birincisi bu fx işte gx'in c katından daha küçük olmuş oldu. Eğer fx'in mutlak değeri ama kare olduğu için zaten pozitif, mutlağa koymuyorum. Çarpı c çarpı 2 üzeri x olduğunu gösterdim ki c'yi de 2 seçmiş oldum ben burada. Bu her zaman doğru. Bakın x'e 1 verin doğru, 2 verin doğru, 3 verin doğru, 4 verin doğru. Artık bundan sonra 4'ten sonra zaten her türlü doğru olacağını biliyoruz biz. Dolayısıyla arkadaşlar ben burada başka bir c ve başka bir k da seçebilirdim. Bu benim k değerim olurdu. Bu da benim c değerim olmuş olurdu. İşte şu anki yaptığımız örnekler aslında bize Big O'nun tanımını anlatmış oldu. Bir fonksiyonun başka bir fonksiyonun Big O olduğunu göstermek için bu fonksiyonun mutlak değeri küçük eşittir bu fonksiyonun mutlak değerinin bir c katı. Ve hangi x'ler için? Belirli bir k'dan sonraki x'ler için. Bunu gösterdiğimizde biz Big O'yu göstermiş oluyoruz arkadaşlar.